Merhabalar, ben Duygu.
Merhabalar, ben İdil.
Merhabalar, ben Beyza.
Merhaba, ben dış ses.
Bugün videomuzda A iki seviyesinde kullandığımız kelimelerin
Nasıl C bir seviyesindeki hallerine uyarlayabileceğimizi ve hangi kelimeleri kullanabileceğimizi sizlere göstereceğiz.
Bunlarla alakalı da bazı örnekler vererek pekiştireceğiz.
Hello, it's such a satisfactory day, isn't it? The sun is shining brightly and there is this intriguing treatment in the air that feels thrilling.
Um, yeah, it is good.
Merhaba arkadaşlar, az önce iki arkadaşımızın diyaloğundan sadece bir part dinlediniz. Fakat orada dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Karşıda bir A iki seviyesinde konuşan bir arkadaşım, bir de C bir seviyesinde konuşan bir arkadaşım var. A iki seviyesinde konuşan arkadaş kimdi? Sizce hangisiydi? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Her neyse. Şimdi size aslında A iki seviyesinde kelimeler kullanmamızın, özellikle de akademi seviyesinde bir İngilizce kullanmak istiyorsanız C bir seviyesinde kelimeler kullanmanız sizin çok daha avantajınız olacaktır. Ve kullandığınız kelimeye bir derinlik ve bir anlam katacak. Bu yüzden e, size A iki seviyesinde A iki seviyesinde kullanan arkadaşımın verdiği kelime good buydu. Fakat C bir seviyesinde arkadaşımın verdiği ise satisfactory buydu. The test results were satisfactory for the project. Az önce interested ve interested yerine opsiyonel olarak kullanabileceğiniz intriguing kelimesini gördük. Hadi size bununla alakalı bir örnek cümle verelim. The findings of the study are intriguing to researchers.
Exactly. I was just articulating myself. Maybe later I desire to acquire some fresh air on a hike, or maybe um, uh, assist my mind to relax with a book. What do you do usually on days like these?
Um, desire, um, book,
Oh, sorry. Uh, let's say, do you go outside for a walk or uh, read?
go park near my house.
Oh,
Ve say yerine opsiyon olarak kullanabileceğiniz articulate kelimesini görüyoruz. Hadi bunu hep beraber bir örnek verelim. She could uh, articulate her ideas clearly in their presentation. Ve şimdi ise sıra help. Help yerine neyi daha opsiyonel olarak kullanabiliriz? Bir tahmininiz var mı? Söyleyeyim. Assist. The teacher will assist her students.
wonderful. Where do you usually acquire space for a walk? Do you have a satisfactory spot?
Go park maybe near my house.
Oh.
Sıradaki kelimemiz ise get ve bunun yerine opsiyon olarak kullanabileceğimiz acquire. Students need to acquire new skills for this course.
Oh, that sounds intriguing. Um, is it a packed park? Does it have many flowers or trees?
Trees, yeah. Maybe flowers, but not many.
Oh, I comprehend. Maybe one day I could assist you walking in there. I love exploring new places.
Assist? Oh, together?
Yes, together.
Şimdi ise happy yerine opsiyon olarak kullanabileceğimiz kelimeyi göreceğiz. Etrafınızdaki herkes happy'yi kullanıyor, değil mi? Happy yerine ne kullanabiliriz? Nasıl daha bilgili, daha akademik gözükebilirim? Şimdi size bunu göstereceğim. Discovery of the new television was thrilling for the scientists. Buradaki kelimemiz ise understand. Bunun yerine opsiyonel olarak C birde comprehend'i kullanabiliriz. Haydi size bir örnek verelim. It is important to uh, comprehend the basic rules before solving the problem.
Oh yes, good.
Thanks. Or should I say, I owe you one.
Thank you. Thanks. Thank you.
Thank you.
Siz de bu ifadeden sıkılmadınız mı? Haydi size daha akademik ve daha derin anlamlı birkaç kelime göstereyim. Thank you yerine kullanabileceğiniz. Thank you. I'm owe you one. Grateful. I owe you one. Ben size grateful'la alakalı bir örnek sunmak isterim. I'm really grateful for your assistance. Or I'm deeply grateful for your assistance diyebiliriz. Evet, İdil Hanım'la beraberiz. Bu gizli bir röportaj olacaktır. Az önceki konuşma hakkında ne düşünüyorsunuz? Birazcık eksikleriniz vardı gibi hissettik, değil mi dış ses?
Evet, bunu ben bile hissettim.
Yani bazı kelimelerini anlamakta zorluk çektim. Ee, ve sadece bildiğim kelimeleri kullanarak cevap vermeye çalıştım aslında.
Peki bu konu hakkında nerede eksiğiniz var? Ne düşünüyorsunuz?
Genel olarak günlük hayatta kullandığım kelimeleri tercih ettiğim için ve Duygu Hanım da biraz benden üst seviye kelimeler kullandığı için çok da anlayamadım doğrusu.
Üst seviye. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar Duygu Hanım. Az önceki konuşmada birazcık zorlandığınızı gördük. Fazla üst seviye gibiydiniz. Ne hissediyorsunuz? Değil mi dış ses?
Evet, katılıyorum size.
Yani aslında ben bunu üst seviye olarak adlandırmam çünkü bunlar benim aşina olduğum konular. Ama İdil Hanım biraz yani alt seviye mi diyeyim, şu anda siz bana üst seviye diye hitap ediyorsunuz, anlayamadım ama kendini biraz daha geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani insanlarla böyle pratik yaparak daha aşina hale gelebilir bence. Çünkü anlaşamadık, yani bir diyalog kuramadık aramızda. Ben anlatıyorum hanımefendiye ama bana "Aa, I couldn't get it" gibi cevaplar veriyor. Bu bir diyalog değil yani.
Onu bile vererek.
Onu bile veremedi. Hiç eğlenmedim.
Teşekkür ederiz.
Hello! It's such a satisfactory day, isn't it? The sun is shining brightly and there's this intriguing chirpness in the air that feels thrilling.
Absolutely. I was just articulating myself how crucial it is to embrace days like this. I desire to acquire some time outdoors, maybe on a hike someday.
That sounds perfect. I've been contemplating something similar, but it's crowded in the city lately. Uh, I prefer somewhere less packed.
I completely comprehend. Being surrounded by nature is so refreshing. Do you have a specific place in mind?
Evet, şimdi ise neyi dinlediniz? İki tane C bir ve C bir konuşanının nasıl ve ne kadar akıcı ve ne kadar akademik ve ne kadar da doğru bir şekilde konuştuğunu dinlediniz. Hadi biraz da buradaki kelimelere göz atalım. İlk olarak think about. Bunun yerine ne söyleriz? Contemplate. Haydi buna bir örnek verelim. I contemplated the idea for a while before making a decision. Kelimemiz ise crowded. Crowded yerine C bir olarak eş anlamlısı nedir? Packed. Packed. Haydi gelin buna beraber bir örnek verelim. The room was packed with students.
There's a park not far from here. It's not massive, but it's lovely. It has lots of trees, though not many flowers.
Oh, it is intriguing. I would love to assist you in exploring it. Maybe we could articulate some thoughts about books while we walk.
That's a thrilling idea. It's important to have these moments of connection. Speaking of which, have you been reading anything that has intrigued you lately?
Oh, definitely. I just finished a novel that was both miserable and thrilling. It dealt with a protagonist in a severe predicament, uh, but it ended on a satisfactory note, surprisingly.
Sounds amazing. Thanks for the recommendation. I owe you one.
No problem at all. Let's plan that walk soon.
Sırada iki, son iki kelimemiz kaldı. Catch, seize, important, crucial. Hadi gelin bu ikisini tek bir cümlede kullanalım. It is crucial to seize days like this. Evet İdil Hanım, bu seferki konuşmanızda süper gözüküyordunuz. Ne hissediyorsunuz bu konu hakkında? Kendinizi nasıl geliştirdiniz? Bizim kanalımızın size ne etkileri oldu? Çünkü bunun için teşekkür videosu yayınlamışsınız. Sizi dinleyelim.
Asıl yani ben size gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü I owe you one.
I owe you one yani. <laughs>
Çünkü uzun zamandır e, kelime çalışacak bir kanal arıyordum. Sonra sizin kanalınızla karşılaştım ve bana gerçekten yardımcı oldu. Ve Duygu Hanım artık beni alt seviye olarak adlandıramayacak diye düşünüyorum.
Bu yüzden de çok mutluyum.
Duygu Hanım, şu an ne düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz? İdil Hanım aylarca sizin için çalışmış ve sizin seviyenize ulaşabilmek için ve bizim video YouTube kanallarımızı izleyerek, takip ederek kelimelerin C bir hallerini de öğrenip gelmiş bulunmakta. Bize açıklar mısınız?
Tabii benim seviyeme ulaşmak biraz zordur. C bir seviye konuşuyorum sonuç olarak. Hatta C iki kelimeler olduğunu bile fark ettim aralarda. Bunda sizin kanalınız sayesinde olduğunu şüphesizim tabii ki. Ee, yani güzel bir konuşma gerçekleştirdik. En azından bana cevap verebildi bu sefer. Hani beraber bir şeyler yaparız diye bir haberleştik. Bakalım neler olacak sonraki videolarda.
Teşekkür ederiz.
Daha akıcı ve akademik kelimeler kullanabilmeniz için diğer videolarımızda sizleri bekliyor olacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Çalıştın mı? Ben ne diyorum peki orada?
Oh yes falan diyorum.
Mm, yes, it is good.
Money talks.
Altında mı koysak?
Money.
Şunu çeksene.
Şey, şey değil mi? Go part maybe.
Go baby go.
Maybe değil mi orada? Aklımda yapılan iftiraları kabul etmiyorum. Benim seviyem gayet gayet yüksek bir seviyede.
Birazdan göreceksiniz. Tamam kanka.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Dınının dınının. Her şeyi temizler. Yağ, kir, leke. Her şeyi
Anlamını vermedik.
Kanka anlamı vermemize gerek yok. Biz anlamıyla ilgilenmiyoruz. Hadi git içeri.
Ama nasıl anlayacak adam?
Predicament. Kanka predicament kitabın konusu. Biz onu, o opsiyonel bir kelime değil orada. Anladın mı?
Diyaloğu anlamadan cümlede kullanıldığını nasıl anlayacak adam?
Kanka adam zaten üniversite öğrencisi. Bir zahmet her gördüğünde biz söylemeyelim, gitsin araştırsın.
O zaman nasıl okunuyor? Protagonist. Protagonist nasıl okunuyor?
Yazdım altına.
Pre...
Predicament.
Predict... Check...
Predicament.
Hayır o değil. Protect...
Onun da altına yazdım.
Protagonist. Protagonist.
Kanka al telefonunu.
Protagonist.
Evet al. Anlamını söylememize gerek yok. Bu zaten kitabın içeriği.
Predicament. And predict... Blah, blah, protagonist.
Hadi bitirelim, benim işim gücüm var.
Shut
Gitmem lazım.
Pi, kuru pike, kuru pize, kuru piye, kurupiye, kurupiye.
Bitti.
Kayıt.
Herkes happy kullanıyor değil mi? Çevrenizdekiler. Peki peki yerine, ay happy yerine.
Bir değil, iki değil, üç değil.
Burası çok kötü. I recently finished a novel that was both miserable and thrilling.
Hadi.